Günaydın. Saguaro National Park'tayız.
Günaydın. Saguaro National Park'ı gezelim mi?
Ve bu bahsettiğimiz upuzun on iki metreden daha fazla yükseklikteki Saguaro kaktüsleri her yerdeler. Burası da bir National Park. Genelde, yani normalde her National Park'a girerken yirmi beş ve otuz beş arası bir park ücreti veriliyor. Fakat burada öyle bir ücret yok. Ücretsizdi. Gayet insanlar yol kenarında park etmişler. Fotoğraf çekiyorlar, video çekiyorlar, geziyorlar, hike yapıyorlar. Aa, bu arada yani şu an Tolga'nın boyuyla birlikte daha iyi anlaşılıyor. Şöyle çıkarayım. Hmm. Arabayı şuraya park ettik. Piknik masaları koymuşlar piknik yapmak <laughs> isteyenler için. Yerden kertenkeleler bolca e, geçiyor. Ve evinin önünde şöyle bir bitki var mesela. Muazzam değil mi? Saguaro National Park'a gelinir mi? Ne kadar yola değer mi? <laughs> Değer. Hem de o kadar çok değer ki ya. Biz inanamadık yani burasının ım, çok abartılmamış olmasına üzgünüm. Abartılmalı. Çok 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 güzel.
Yine
Harika. Bayağı burası mahalle. Kaldığımız Airbnb'nin böyle bir bahçesi var. Böyle giriyoruz. Çok çok keyifli. Şurada da zaten biz kaldık. Airbnb'den çıkınca çöl. Bugün görmeye gideceğimiz saguaro kaktüslerinden değil, normal kaktüsler diye düşünüyorum. Yani çok da anladığımdan değil ama e, bahçesi de bu şekilde. Böyle çıkıyorsunuz ve kaktüsler var bahçede. Ee, evler böyle, bahçeleri böyle. <laughs> Kaktüsler var, çok büyük palmiyeler var. Çekemedim ama birçok reklam var yol üzerinde ve reklamlar hep İspanyolca yazılmış, hiç İngilizce yazılmamış. Ee, çünkü Meksika sınırına sadece bir saat olduğu için yol boyunca bu gördüğümüz kaçıncı R V böyle karavan ve arkasına bağlanmış bir jip ve Mercedes.
Mercedes.
Vay be, bravo. Bakın bu paradır. Günaydın. Utah'tayız. Christmas için benzinlikleri bile süslemişler. Muhteşem. Böyle benzin alıyoruz şu an. Ee, bugün Zion'dayız. Odamız tam burası. Odamızın karşısında da hot tub'lar var. Biz Covid'den dolayı açıkçası girmedik çünkü biraz riskli bulduk. Ee, fakat insanlar giriyordu. Gece de giriyordu, sabah da giriyordu ve çok güzel gözüküyor.
Yani hava kar soğuğu, buz gibi, çok güzel. Havuzlar sıcacık ve böyle Zion'u görüyorsunuz. Tüm Zion National Park'ı görüyorsunuz. Biz biraz giremediğimiz için üzgünüz açıkçası. Ama çok güzel. Burada da nehir akıyor bu arada. Ama meğerse bir sürü dostlar varmış burada. Merhaba. Şimdi kahvelerimizi aldık. Kahvaltı yeri arayışındayız. Ama her yer o kadar kalabalık ki.
Benimki hot chocolate lütfen.
<laughs> Tolga'nınki alçaktı, çok özür dilerim. Tolga kahve içmiyor. Dünya üzerinde kahve içmeyen tek insan. Neyse şimdi kahvelerimizi aldık. Kahvaltı yeri bulmaya çalışıyoruz. Sonra da Zion'a doğru yola çıkacağız. O kadar kalabalık ki inanılmaz bir trafik var. İnanılmaz. Doğru yerde miyiz? Zion Park girişinin trafiği. Herkes yılbaşının ertesi gün Zion Park'a gelmiş. Böyle bir trafikte şu an bekliyoruz. Bir yandan da kahvaltı yapıyoruz aslında, fena değil. Ben şunu göstereceğim. Şimdi Amerika'daki National Park'lara biz yıllık üyelik aldık. Normalde her National Park böyle yaklaşık otuz otuz beş dolar. Fakat bunu alırsanız, buna bir seksen dolar mı verdik yıllık?
Hı hı.
Bunu alırsanız tüm National Park'lara ücretsiz giriyorsun. Biz de zaten deli gibi National Park'a gittiğimiz için bununla giriyoruz. Bayağı iyi.
Ah, yes please. Thank you.
İşte böylece bu kadar basit giriyorsunuz. Şu tatlı kartla. Map'imizi de verdiler. O kadar büyük ki. Şimdi Zion time. Şimdi arabamızı park ettik. Çünkü Zion'un Scenic Drive'ı için e, shuttle'lara binip gitmemiz gerekiyormuş. Arabamızla kendi arabamızla gidemiyormuşuz. O yüzden indik. Otobüs duraklarına doğru yürüyoruz. Şöyle. Zion shuttle'ları için sıra bekliyoruz.
Five Zion Lodge. If you do do the Emerald Pool Trails, on average it takes an hour and a half to two hours. Farmstead right there. What a lucky guy that one was.
Zion National Park'la ilgili bazı talihsiz açıklamalarım olmuş. Ee, gezimizin ilk başında da Zion National Park'a uğramıştık. O zaman bazı şu an çok utandığım açıklamalar yapmıştım.
Biz açıkçası burayı o kadar da beğenmedik.
Yaptığım tüm açıklamaları geri alıyorum. Burası muhteşem bir National Park'mış. Yılda dört buçuk milyon insan Zion National Park ziyaret ediyormuş. Bir daha çok bahar ve yaz aylarında. Çok büyüleyici.
Biz bir trail'ın sonuna geldik. Fakat daha ilerisine gitmek için insanlar suda hike yapıyorlar. Suda hike yapmak için de özel ayakkabıları ve özel kıyafetleri var ve herkesin elinde de hike sopası var. Tabii biz daha ilerisine o yüzden gidemiyoruz. Fakat insanlar e, bebeklerini sırtına almış durumda. Çocuklar da aynı şekilde bayağı böyle hiking gear'larını giymişler ve de yürüyorlar. Biz hani su geçirmez botlarımız olmadan geldiğimiz için maalesef geri dönmek zorundayız. İşte insanların suda yürüdüğü bahsettiğim e, kıyafetler ve ayakkabılar bunlar. Geyiklere denk geldik. Aile galiba. Sanırım bir aile bunlar. Çünkü biri küçük. Galiba anne baba ve çocuk. Bir gün ayırmak gerekiyor bu national parklara kesinlikle. Yani ayrılan her türlü zamana değiyor. Çok çok güzel bir doğa çünkü. Şimdi de buradan yaklaşık üç üç buçuk saat sürüp Las Vegas'a gideceğiz. Yarın da zaten dönüyoruz.
Şimdi biz bu gezimizde e, Horseshoe Bend'e ve Grand Canyon'a gittik. Ama bundan iki buçuk üç yıl önce gittiğimiz Utah ve Arizona gezisinde Antelope Canyon'a da gitmiştik. Antelope Canyon benim e, sanıyorum favori kanyonum. Fotoğraflarını şimdi koyacağım. Tüm hike'larımızı yaptık. Bugünlük bu kadar. Vegas'ta görüşürüz.